Ve gerçekten çok yarışmacımız var. Sporcular şahaneydi başkanım.
Harika. Sesini iyi sakla, 2036'da İstanbul'da olimpiyat yapacağız. Bak ona göre.
Oo!
Olimpiyatları burada yapacağız. Onun için ben şimdi çocukların gözlerine bakarken bunun hangisi olimpiyat şampiyonu olacak diye bak biri el kaldırıyor ben olacağım diye. Tam da o işte. Evet, aynen öyle. Çok önemli aslında spor. Yani İstanbul zaten dünyanın en güzel şehri, belki de en önemli şehri. Tarihte insanların hani dünya bir ülke olsa başkenti İstanbul olur dedikleri kadar önemli bir kentte yaşıyoruz. Ama bu yetmiyor. Biz aslında istiyoruz ki aynı zamanda sporda da dünyada en öndeki kentlerden birisi olalım. Hatta birincisi neden olmayalım? Yani bu şehrin enerjisi yüksek çocukları var, gençleri var. Yetenekliler, onu da biliyoruz. Onun için hep birlikte İstanbul'u sporda güçlendirmeliyiz ve spor şehri olması yönünde de hep birlikte adımlar atmalıyız. Onun için İstanbul Spor Stratejisi ve Gelecek Planı diye bir toplantı yaptık. Burada amacımız 2036 olimpiyatlarını İstanbul'a getirmek. Bu konuda iddialıyız. Aynı zamanda Paralimpik oyunlarını da buraya getireceğiz tabii dolayısıyla. Yani bu sene Tokyo'da bir yıl gecikmeli yaşadığımız ki inşallah bundan sonra hiç seyircisiz olan bir olimpiyat olmasın. Hep böyle seyircili olsun. Düşünsenize Maltepe'nin sahilinde işte dünya olimpiyat şampiyonasında varsayalım ki su topunda finalde Türkiye'nin milli takımı, değil mi? Erkeklerde böyle, kadınlarda muazzam bir görüntü olur. Burada tabii hedefe odaklanmak lazım. Sadece tesis olmadığını biliyoruz. Yani tesisler olacak ama sadece tesisli olmuyor. Aynı zamanda yani bu işin insan odağı çok önemli. Bu noktada çocuklarımızla hazırlanmalıyız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak da bu stratejik plan doğrultusunda adımlar atıyoruz. Hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurum kuruluşları, spor müdürlüğümüz, aynı zamanda Spor İstanbul, okul başvurularımız yoğun geçti. Bundan da mutlu olduk. E-spor dahil 16 branşta okullarımız var, devam ediyor. Ve burada gerçekten binlerce çocuğumuza ve gencimize güzel anlar yaşattığımızı düşünüyorum ama büyümesi lazım.
Bugün özellikle bir de denizle iç içe olmak ayrı bir keyif. Maltepe'de tabii bazı eksiklikleri var. Bunu biliyoruz, arkadaşlarımızla konuştuk. Bu dolgu alanı meselesi İstanbul'da ne yazık ki aslında çok da doğru bir iş değil. Ama yapıldı, yapıldığından da karakteri açısından doğru planlandığını düşündüğüm dolgu alanlarından birisidir Maltepe. Bir spor alan olarak düşünülmesi değerliydi. Yakın zamanda ben burada çok güzel bir tenis kortu, kapalı tenis kortlarını hizmete açmıştık ve orada sizlerle olmuştum. Yine çok önemli bir atletizm pistini hazırlıyoruz. Avrupa Şampiyonası'nın yapılacağı kıvamda bir atletizm pistini hazırlıyoruz. Dolayısıyla bu alanı önemsiyoruz. Tabii burada esas odaklanan şey denizle bir arada olması ve su sporlarıyla buranın zenginleşmesi. Bir kısım tekne işgalleri var burada. Valilikle konuşuyoruz. Buradaki tekne işgallerini kaldı. Sayın Ali Kılıç da burada. Az önce o da haklı olarak sitem etti. Bu kadar sahil şeridi olmasına rağmen denize girilecek alanın olmaması Maltepe adına talihsizlik dedi. Doğru. Halbuki burada böyle de bir fırsat var. Bir an önce bir kısım fiziksel koşullarını hazırlayıp burayı tamamen arkadaşlarım kendi iradelerine kavuşturarak bir yandan da gerçekten bu Maltepe dolgu alanının önündeki bu hattın ki projede de bir su sporları alanı olarak tasarlanmıştı. Tamamen siz değerli sporculara, kulüplere adanması konusunda bir yolculuğa bugün itibariyle start veriyoruz. Her ay, her ay bunu soracağım. Arkadaşlarımla konuşacağım. Bu ay ne yaptınız? Teknelerle ilgili nasıl süreç işletildi? Valilikten ne bekliyoruz? Hangi kısmı yapıldı? Hepsini soracağım ve inşallah an ve an burayı takip edeceğiz ve inşallah bu Orhan Gazi Şehir Parkı'nda çok güzel etkinliklerin olduğu, sporun konuşulduğu ve sporun var olduğu bir alanı daha sık ve daha kesintisiz bir biçimde size kavuşturacağız. Bugün aynı zamanda şeyi söyleyeyim, İstanbul'un 4 farklı noktasında 9 ayrı branşta spor yarışmaları yapılıyor. Bu da güzel. Yani bunun dışında Büyükçekmece'de, Caddebostan'da ve Küçükçekmece'de var. Burada aynı zamanda şu an Orhan Gazi'de engelli bireyler spor ve uçurtma şenliğimiz de var. Özellikle engelsiz yaşamın varlığını İstanbul'da her anında, her noktasında, caddesinde, sokağında, parkında hissettirmemiz lazım. Muazzam derslerle dolu bir süreçtir. Beni bu yaşamımda iddiayla söyleyebilirim ki
Efendim sahneye. Ve üçüncü olan takımımız bu turnuvada. Her biri gönlümüzün şampiyonu ama sayılarla onlar oldu. Ne de güzel oldu. Üçüncü olan takım Heybeliada Su Spor.